Dün TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. Buna göre genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı yüzde yirmi iki virgül üç oldu. Geniş tanımlı işsizlik oranı ise yüzde yirmi iki virgül bir şeklinde karşımıza çıktı. Aslında TÜİK rakamlarının gerçeği yansıtmadığını çok iyi biliyoruz ama bu rakamlarda bile gençlerin yaşadığı tam bir trajedi. İşsizlik vatandaşı sefalete sokarken Adalet ve Kalkınma Partisi ne yapıyor? Büyük bir üretim devrimi ile fabrikalar mı açıyor? Sanayinin dış bağını koparmak için planlar mı hazırlıyor? Elbette ki hayır. Kendisine bağlı insanların rahat, mutlu ve zengin bir yaşam sürmesi için devlet kaynaklarını israf etmeye tam gaz devam ediyor. Bunun son örneğini, Soma'da madenciyi tekmeleyen şahıs olarak bildiğimiz, dönemin Başbakanı Erdoğan'ın özel kalem müdür yardımcısı olan Yusuf Yerkel'in Frankfurt Başkonsolosluğu'na ticaret ataşesi olarak atanması ile gördük. Haberlere göre Avrupa'nın en önemli ticaret merkezine gönderilen bu şahsın ekonomi tahsilinin olmadığı, ancak altı bin euro maaş, kira desteği, son model Mercedes verileceği iddia ediliyor. Buna benzer yüzlerce örneği yıllar içinde görmedik mi? Adalet diye gelerek toplumun her alanında adaleti bitirerek yandaşlığa kapı açan politikaların başarılı olma şansı olur mu? Hele bu ekonomi politikaları yaşamın gerçeklerine uymuyorsa. Adalet ve Kalkınma Partisi çaresiz, Adalet ve Kalkınma Partisi enflasyonu indirmek için doları kontrol etmek zorunda olduğunu biliyor. Ancak kuru kalıcı olarak düşürecek reformları eğitimde, hukukta yapmadığı için işi çok zor. Üstüne bütçeyi yandaşları ile üleşip, savurganca davranması kamu maliyesini de bozuyor. Sonra ne yapıyor? Rezervleri yüksek teknoloji içeren malları üretip satarak dolduramayınca, Allah ne verdiyse borç alıp dolara basıyor. Hepimizi borca sokup devlet çarkını çeviriyor. Yarın yokmuş gibi umarsızca hareket ederek bizlerin ve evlatlarımızın geleceğini ipotek altına alıyor. Size dediklerimi ispatlayabilirim. Gelin bu ülkenin hazinesinin nakit dengesine bakalım. Yani hazinenin gelirleri ve giderleri arasındaki farka. Aynı aileniz gibi. Ne kadar gelir var, ne kadar harcama. Aradaki eksi fark işlerin kötüye gittiğini, eğer rakam büyürse eve haciz geleceğini göstermez mi? Türkiye'nin iki bin beş yılında nakit dengesi eksi on üç virgül beş milyar Türk lirası açık veriyordu. Bu dönemde faiz olarak ödediğimiz rakam kırk beş virgül dört milyar Türk lirasıydı. iki bin on beş yılına geldiğimizde nakit dengesindeki açık eksi on yedi virgül bir milyar Türk lirası, faiz gideri ise elli virgül dört milyar Türk lirasıydı. iki bin on sekiz yılında ise işler tersine döndü. Hani her şeyin güzel olacağı Cumhurbaşkanlığı sistemi vardı ya, bakın nakit açığı eksi yetmiş virgül üç milyar T L'ye, tefecilere ödenen para ise yetmiş virgül beş milyar T L'ye yükseldi. iki bin on dokuzda açık eksi yüz otuz milyar Türk lirası, faiz ödemesi doksan yedi virgül yedi milyar T L'ye, iki bin yirmi yılında açık eksi yüz seksen bir virgül dokuz milyar T L'ye, faiz ödemesi yüz yirmi bir virgül bir milyar T L'ye çıktı.
iki bin yirmi bir yılında ise halkın ümünü sıka sıka aldıkları bir virgül dört trilyon Türk lirası gelire rağmen eksi yüz kırk iki milyar Türk lirası açık verildi. Güya haram olan faize yapılan ödeme ise yüz altmış virgül iki milyar Türk lirası oldu. Bu devlet neden açık veriyor? A K P'nin dış politika ve ekonomide saplantı haline gelmiş yanlışlarında ısrarları ve savurganlığı yüzünden değil mi? Suriye politikası ile iki yüz milyar dolar civarında zarar oluşmadı mı? Dış girdiye bağlı sanayi ve beton ekonomisinde ısrar nedeniyle artan kurla enflasyon üzerimizden silindir gibi geçmiyor mu? Şimdi yanlış modelin üstüne bir de çılgınca indirilen faizler kuru artırıp enflasyonu üç haneye taşıma yoluna girmedi mi? Peki artan kuru düşürmek için Adalet ve Kalkınma Partisi, hazine garantili örtülü faiz vermiyor mu? Faize karşıyım derken dünyanın en büyük faiz ödemelerini yapmak ikiyüzlülük değil de nedir? Riyakarlığı geçtim, verilen açıkları kapatmak için yılbaşından beri zam yapılıyor. Bunun yükünü kim çekiyor? Yandaşlar gayet mutlu, onlar değil. Olan vatandaşı oluyor. Yapılan zamlar enflasyonu artıracak, enflasyon ise liranın alım gücünü düşürecek, bu durum ise dolara talebi artırıp kuru yukarı çekecek. Kur yukarı gidince dışa bağlı sanayide maliyetler artıp tekrar enflasyon yaratacak. Alın size A K P'nin muhteşem ekonomi başarısı. Vatandaş artık her şeyin farkında. Adalet ve Kalkınma Partisi çaresizlikten kamu kaynaklarını hoyratça kullanıyor ama boş bir çaba. Çünkü enflasyona karşı kalıcı bir çözümün olmaması dolara olan talebi kesmiyor. Kur korumalı mevduatla garibandan zamlarla alıp zengine vererek ya da özel bankaları kıstırıp zorla döviz mevduatınızın yüzde yirmisini satın demek, kurda kalıcı düşüş sağlar mı? Rakamları gördük, otuz bir Aralık haftasında gerçek kişilerin döviz mevduatları artış kaydetti. dokuz yüz otuz üç milyon dolarlık artışla sadece vatandaşa ait döviz mevduatı yüz kırk yedi milyar dolar oldu. Taşıma suyla değirmenin dönmeyeceği aşikar. Adalet ve Kalkınma Partisi sadece çaresizlik içinde kamuya büyük yükler getirecek işler yapıyor ama rezervlerdeki eksi altmış milyar dolarlık gediği kapaması bu ekonomi kafası ile imkansız. Dışa bağlı modeli değiştirmekte geciktiği için Adalet ve Kalkınma Partisi, yüksek enflasyona ve işsizliğe maruz kalan seçmenden sandıkta okkalı bir Osmanlı tokadı yiyecek.